Adam güzel emot veriyor ha. Adam biliyor bu işi.
Demişsin ya.
Lan abi benim kafam karıştı.
Gel gel.
Abi sen öyle bıraksan yeter biz.
Tamam şuraya bırakıyorum.
Zahmet etme. Sen oraya bırak abi biz zahmet etme.
Tamam.
Lan bu aralar garip garip şeyler söylüyorum.
Abi eyvallah abi ya.
Neyse. <laughs>
Haydar.
Özür dilerim abi. Aşınmasına, fren sisteminin arızalanmasına.
Nerede kaldın Haydar ya?
Haydar gibi mi çözeyim okumadan? Yok abi kendin çöz. Bir daha girelim oğlum sınava, dur. İkinci de çözeriz. Dur rastgele çözeyim şunu. Bir de geçiyormuşum. Geçersem şans. Haydar şu an bilmediği için sallıyor hepsini. <laughs> Bu çocuğu ne lan? Dur. İyi iş. Sınav sırasında iyiydim. Pencereyi kapatıp geçtim lan atara.
He, ben senin sen Ares'i tanıyor musun?
Aa, Ares abi tanıyorum, şaşı gözlü.
He,
Geleceğim mi?
Sen tanıyor musun onu?
dayısıyım.
Vay be, Ares abimi çok severim, polis abim.
Geleceğim mi?
He,
Adam işe gidelim dedi. Adam uyudu ayakta.
he. Sen Ares abini tanıyor, Ares abinin daha yok.
Uyumadım oğlum, uyumadım. Buradayım oğlum.
Araba nerede?
Nereye gitti?
Aa, görmüyor musun bu arabayı?
Cennete.
Nerede lan?
Öldü mü?
Şu arabayı görmüyor musun?
Evet.
Allah'ım kimi sevsem ölüyor.
Evet, önünde.
Yok artık dayım var.
Tamam, bu arabayla gitmeyelim.
Tamam, abimin dayısı benim de dayımdır. Bundan sonra sana dayı diyeceğim abi. Helal. Aha bir <gasps> vuruş çıkarıyorum. Tamam boş verin. Komik montaja çıkarıyorum ben bugün. Özledim sizi chat beni. Hay elime koluma ya. Lan vurmayın lan. Aa! <laughs> Allah aşkına vur. Allah bıraktım. <laughs> Bunları koy sonra arkasına bir frag movie. Gerçek yüzümüz görünsün. Gerçek oyunumuz. Haydi be. Kıymalı pide seni çok sevdim ben kardeşim. Niye bilmiyorum. Benim böyle bazı insanlara kanım ısınıyor. Ki genelde kanımda bir kaşarlık var. Herkese ısınıyor. Ama sana da bir ısındı. <laughs>
That's my fam, I hold them down forever. Us against the world, we can battle whoever. Together, ain't no way we gon' fail. You know I got your back. Just